Esaret 320. Bölüm Fragman Analiz. Orhun annesine eğer bunu yapıyorsam bildiğim var diye açıklama yapacaktır. Annesi gönderme onu deyince Ali gitmek istiyor diyecektir. Ona bu şansı vermek zorunda olduğunu anlatacaktır. Ali anneanneye veda edecektir. Sarılarak hasret giderecektir. Orhun Ali'ye bir saat verecek ve ikimizin arasında bir köprü olsun diyecektir. Hira, Orhun ve Nurşan da Ali'nin gidişinden sonra dayanamayıp birbirlerine sarılacaklardır. Hira, Orhun ile annesinin konuşmasını duyduktan sonra olanlara kendisi de hak vermeye başlamış, böyle daha mutlu olacağına inanacaklardır. Ali'nin sarılması anneannenin kalbini yumuşatacaktır.